Büyük bir kavanoza tülbentten geçirerek süt dökün. iki yumurta sarısını tülbentten süzün. Maya ekleyin. İyice karıştırın. Şeker ekleyin. Unu eleyin. Kavanozun içinde karıştırın. on dakika bekletin. Sirke ekleyin, tuz ekleyin. Tereyağını parçalara kesin. Ocaktaki tencerede eritin. Kavanoza dökün. Kabartma tozu ekleyin. Biraz karıştırın. Un ekleyin. Hamuru yoğurun. Bir saat mayalanmaya bırakın. Hamuru tezgaha alın. Eşit parçalara kesin. Küçük toplar şekillendirin. Fırın tepsisini pişirme kağıdı ile kaplayın. Çörekleri on beş dakika daha mayalandırın. Bir yumurtayı kırın. Sütle karıştırın. Çörekleri bu karışımla yağlayın. Üzerine beyaz susam serpin. otuz beş dakika pişirin. Dondurulmuş orman meyvelerini ocaktaki tavaya dökün. Şeker ekleyin. Limon kabuğu rendesi ekleyin. Taze sıkılmış limon suyu dökün. Bol sütle yoğrulan çörekler kabarık ve yumuşaktır. Meyve reçeliyle birlikte tüketebilirsiniz. Ancak sade haliyle de aynı derecede lezzetlidir.